Sadefe bütün türevleriyle Kur'an-ı Kerim'de 5 kez geçiyormuş. Sadefe. 3 surede 5 kez geçiyormuş. En'am suresinde de 3 kez geçiyormuş. Bu 5 tanesinden 3 tanesi En'am'da, hatta 4 tanesi En'am'da, bir tanesi Kehf suresinde. Kehf'te de olmayaydı, bütünüyle En'am'da geçiyor olacaktı. İlki bizim okuduğumuz ayet, yanılmamışım, ilk defa burada karşımıza çıkıyor. 46. ayet. Sonra En'am suresi 157. ayet var ki, aynı ayetin içerisinde 3 kez geçmiş. Bütün Kur'an'da geçtiğinden daha fazla tek bir ayetin içerisinde geçmiş. En'am 157. Bakalım ayete. اَوْ تَقُولُوا yahut siz demeyesiniz. لَوْ أَنَّا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابُ eğer kitap bizim üzerimize indirilseydi لَكُنَّا أَهْدَى مِنْهُمْ biz onlardan daha hidayet sahibi olurduk. Daha çok hidayete tutunanlar olurduk. Demeyesiniz diye. فَنِتَكِمْ قَدْ جَاءَكُمْ size geldi. Beyinetun apaçık bir beyine min rabbikum Rabbinizden ve huden ve hidayet ve rahmetun ve rahmet geldi. Dedikten sonra Allah Azze ve Celle Sadefe ile ilgili ifadelere başlamış. فَمَنْ أَظْلَمُ kim daha zalimdir şu durumda? مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ Allah'ın ayetlerini yalanlayandan وَصَدَفَ عَنْهَا ve onlardan sadefe yapan, yani yüz çevirmekse yüz çevirenden, kaçıp gitmekse kaçıp gidenden, her neyse bu sadefe, uzaklaşandan. Devamında diyor ki Allah Azze ve Celle سَنَجْزِ الَّذ۪ينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا biz ayetlerimizden yüz çevirenleri cezalandıracağız. Neyle? Su'el azâbi, azabın beteriyle, kötüsüyle, bimâ kânû yasdifûn, yüz çevirmeleri dolayısıyla, yüz çevirip durmaları dolayısıyla demiş ve aynı ayet içerisinde Sadefe ve iki tane de muzari hali yasdifun kullanmış.
Hocam ayetin başında olumsuzluk verdiniz. Hangi neyden dolayı verdiniz? Kulu demeyesiniz diye.
Hangisi o?
Oysa
Ha, ev tekulu. O öncesinden geliyor.
ama burada olumsuzluk veren yani demeyesiniz.
O öncesiyle bağlantılı olduğu için geliyor.
Ha, olumsuz.
Bir iki tane de üst üste aynı ifade. Aynı kalıpta. Evet, başka?
Kehf suresi.
Bir de Kehf suresinde var. 96. ayet. Atuni zubarel hadid. Bana demirin züberini getirin. Artık onun eriği herhalde. Hatta izâ sâvâ beyne sadefeyni. Ta ki iki sadef dediği burada herhalde aynı kelimenin ismi olarak kullanılmış. İki sadef biri diğerine müsavi oluncaya dek, müsavi olduğunda kâle dedi ki unfuhu, şimdi üfleyin. O iki sadef eşitlenince Zülkarneyn onlara üfleyin demiş. Hatta izâ cealehu nâra, ta ki onu ateşe döndürdü. Kâle âtûni ufrig aleyhi qitra, dedi ki getirin bana üzerine kurşun boşaltayım. Bu sadef kelimesi burada isim olarak anladığım kadarıyla o yapılan seddin bir parçası, bir bölümü anlamında isim olarak türetilmiş, bizim yokladığımız, aradığımız kelimeden, fiilden daha doğrusu. Başkaca yerde de geçmiyor. Dolayısıyla fiil olarak geçtiği yerlerin hepsi En'am suresinde, Kehf suresinde zaten oradan türetilmiş bir isim olarak mevcut.